Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hepiniz bildiği gibi bayramda dün hiç video çekmiyordum. Dedim ki bugün bayram bayram video çekmeyeyim dedim. He, biliyorsunuz ki bugün bayram, herkesin yani ellerini öpeceğiz. Ben çoktan anneannemin, babaannemin yani halamın yanına geldim. Onların elini öpeceğim. Annemin, şimdi ablamın ve bana bakan kişinin ellerini öptüm. İyi bayramlar dedim. Birazdan bayramlıklarımı giyeceğim ve diğerlerini de öpeceğim. Sizin de bayramınız kutlu olsun. Evet, iyi bayramlar dilerim. Yani siz bayramda ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz diye yorumlara yazıp bana söyleyebilirsiniz. Bir de şöyle bir şey daha var. Bugün bayram olduğu için biraz konuşalım değil mi? Tamam. Ben bayramda ne yapıyorum? İlk onu söyleyeyim. Ben bayramda en çok ilk uyanıyorum bayramda, tamam mı? Erkenden uyanıyorum. Hemen gidip hemen gidip em, uyanan kişilerin ellerini öpüyorum. Sonra sonra bugün bayram diye uyandırıyorum bayağı bir kişiyi. Onu yapıyorum. Başka da e, hemen hemen biz o zaman her bayram her bayramdan önceki gün halalarımızın yanına gideriz. Hemen hemen anneannemin yanına gidiyorum. Halamın, halamın yanına gidiyorum. Onların elini öpüyorum. Dedemin yanına gidiyorum. Onu da öpüyorum. Sonra amcalarımın, dayılarımın yanına gidip onları da öpüyorum. Ee, sonra sonra em, kuzenimi, kuzenim, annem hep kuzenimle aynı aynı şeyleri. Kuzenim biraz hasta da. Hasta demeyelim de kuzenimi alır, bana alır aynı şeyi. Yani hasta değil ama em, kuzenimle aynı şeyi bana alır. Ben onu bilmiyorum yani. Ama hep alır. Kuzenimle giyeriz. Yani kuzenimi bayramlar derim. Sonra biraz oyun oynarım. Annem bizi sonra bizi hem şeye götürür. Yani her gün bir bayram her gün bizi bir A V M'ye falan bir yere götürür. Hem biz şu an Eskişehir'deyiz. Hepinizin haberi olsun. Yani Eskişehir'deyiz. Sonra da Afyon'a Telmar'a gideceğiz herhalde. İşte böyle. Bir de başka bir şey daha var. Hem biz yurt dışına çıkacağız. Yurt dışına da çıkacağız. Her neyse. Eskişehir'deyiz şu an. Bayram, hepinizin bayramını tekrardan kutlu, kutluyorum. Hepinize mutlu bayramlar dilerim. Siz de eğer buradaysanız tekrar yorumdan bizimle paylaşabilirsiniz. Ve yorumlarını atarım. Bunu, bu yorumları videoyu da ararım. Bu şey, bayram günleri bu, bu yorumları videoyu da ararım. O yüzden hepiniz atabilirsiniz. Şimdi söyleyeceklerim bu kadar. Sonra gece olur mesela. Geceye kadar orada dururuz.
Saat sekize kadar. yediye falan. altıya kadar orada dururuz işte. Gideriz. Yani eve gideriz. Bir Emir evine bir yaparız. Sonra anneannelerden o biraz bekleriz. Sonra bakıcımı arayıp bu kendi evimize geliriz. Burada oynarız, televizyon bakarız. Sonra tablet bakarız falan. Oynarız, televizyon bakarız, tablet bakarız. İşte sonra da gideriz uyuruz. Erkenden uyuruz, çok yoruluruz. Çünkü ben hep böyle yorulurum. Erkenden uyuruz ve sabah erkenden kalkıp yine bayramın keyfini çıkarırım. Siz ne yaparsanız yazmayı unutmayın. Bugün söyleyeceklerim bu kadardı. Yazarsanız belki devam edebiliriz. Ama şu an hiçbirimiz yazmamış bir şey. O yüzden hoşça kalın. Bay bay.